Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. İnsanlar gelişen teknolojik imkanlarla beraber doğada daha baskın bir konuma gelmiştir. Hem doğal koşullarla mücadele etmek hem de ekonomik kazanç sağlamak için son yıllarda denizel alanları doldurarak yeni kara parçaları elde etmeye başlamış insanlar. Peki dört tane örnek görüyoruz. İnsanların denizlere yaptığı yukarıdaki müdahalelerin amaçları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz diyor. Şimdi bakalım. Hollanda'da denizin doldurulmasıyla kazanılan arazilere polder arazileri diyoruz. Ülke topraklarının yaklaşık yüzde yirmi beşi polderlerden oluşuyor. Fotoğrafta da gördüğünüz gibi genelde tarımsal faaliyetlere, hayvancılık faaliyetlerine ayırıyorlar. Japonya'daki Kobe Havaalanı tabii ki ulaşımı sağlamak için yapılıyor. Japonya dağlık bir ülke, bir sürü volkanik adadan oluşuyor ve havaalanı yapmak için de düz alan bulamadıklarında denizi doldurarak böyle yeni bir ulaşım alanı oluşturuyorlar. Dubai'deyim, Birleşik Arap Emirlikleri'ndeyim. Palmiye şeklinde bir ada yaptım. İçerisine bir sürü oteller, tatille alakalı, turizmle alakalı bir sürü yapı inşa ettim ve turizmi canlandırmaya çalıştım. İstanbul'a geldim. Maltepe Sahil Parkı'nı yaptım. Burada da denizi doldurdum ve insanlar için işte eğlenme alanları, yürüyüş alanları, piknik alanları vesaire oluşturdum. Peki şimdi bakıyorum. Hangisi bunun amaçlarından biri değil? Su baskınlarından korunmak diyor. Kesinlikle buraya Hollanda'daki polder arazilerini ekliyorum. Hollandalılar bu polder arazilerini yaparken temel amaç aslında su baskınlarından korunmak. Ülkenin yüzde kırkı deniz seviyesinin altında, sürekli su baskınlarıyla boğuşuyorlar ve bu setleri yaptıkça kazandıkları toprağı da tarım ve hayvancılıkta kullanıyorlar ama öncelikli amaç su baskınlarından korunmak. Peki ulaşım imkanlarını geliştirmek diyor. Buna da Japonya'daki Kobe Havaalanı'nı ekleyebiliriz. Rekreasyon alanları oluşturmak diyor. Dikkat edin, rekreasyon turizmle alakalı bir ifadedir. Bir yenilenme, bir tazelenme olarak düşünebilirsiniz. Ben turizmle alakalı, rekreatif faaliyetlerle alakalı ne yapıyorum? Gidiyorum işte Palmiye Adası'nda, işte Maltepe Sahil Parkı'nda iyi vakit geçiriyorum, yenileniyorum, tazeleniyorum, turizme katılıyorum. Dolayısıyla buna da rekreasyon faaliyeti diyebilirim. O yüzden buna Dubai'nin olduğu yeri ve İstanbul'u ekleyebilirim. Tarım arazileri oluşturmak diyor. Evet, polder arazilerin olduğu yer her ne kadar su baskınlarından korunmak için yapılsa da sonrasında tarım arazisi de oluşuyor. O yüzden buna da Hollanda'yı ekleyebilirim. Ne diyor? Madencilik faaliyetlerini geliştirmek diyor. Neden madencilik faaliyetlerini geliştirmek olmaz? Ya ben zaten denizi dolduruyorum. Dolgu sahasında maden olmaz ki. Maden dediğin yer nerede olur? Volkanik faaliyetlerin yaygın olduğu yerlerde olur. İşte kıvrım hareketleriyle beraber metamorfizmanın, başkalaşımın, dönüşümün, değişimin olduğu yerlerde madenler olur. Dolayısıyla bu araziler sonradan kazanılan araziler olduğu için buralardan maden çıkmasını beklemiyorum. O yüzden sorumun doğru cevabı E seçeneği oldu. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.